Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft videosu oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Ne biri var diyecektim ya. İyi seyirler. Skywars oynuyoruz. Oyun başladığında geleceğim. Oyun başladı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi alıyoruz hemen chestlerimize. Oh oh zilla. Zilla da babam zilla. Bu arada facecam'le çekiyorum. Sanırım eğer bir sorun yoksa. Çünkü kaç sefer deniyorum, şu an kaçıncı deneyişim? 8. 9. pardon deneyim. Ama oyunu kastırıyor abi ya. Aynen, oyunu fena kastırıyor. Onun için biraz kötü olabiliyor. Yani oynayışım. Yoksa normalde biliyorsunuz çok güzel oynuyorum yani. Aa, hıza bak abi, burası yani var ya. Bu arada arkadaşlar bunun kuruluşunu gösterdim. Eğer bakarsanız bakarsınız. Yani hızlı blok koymanın. Bayağı kişi de onu izlemiş yani, ben anlamadım neden herkes hack mi kullanmak istiyor. Bayağı şu an yani kanalın bayağısı onu izlemiyor da o izlenen en iyi, ay en fazla ikinci video. Like alan ve izlenen. Sanırım. Sanıyorum. Ama öyledir. <gasps> Şerefsiz arkacı pislik. Her neyse. Bir dahaki sefere. Skywars dediği gibi. Eğlendim, bir dahaki sefere. Bu ne oldu lan? Havaya ne oldu? Ha, bulut varmış. Üstteyiz ya. Team işareti yaptı sanırım. Adama bak, tamam yazıyor direkt. TMM yazsana. <sighs> Bakayım. İhanetlik. Değil ya da değil değil. Anaya bulaşmayalım da. Bu arada GameTürk bildiğiniz gibi yine oynuyorum. GameTürk'te. Arkadaşlar ihanetlik yapacağım da o sözü boş verin, yalan. Ha, herkes yapabiliyor yani, boş verin.
Ama ben direkt ortaya yol yapacağım Enes'ciğim. Ne yapıyorum lan, yan adaya yapıyorum. Aa, atacaksınız ya beni. Onun yay atıyor. Allah. Katniss. Katniss kim? Onun avradı. Enes senin götünüz. Enes sen mi yap? Erik yapıyor Erik. Ne oldu lan? Katniss yedim sanırım aynen. Aha oyun kapandı arkadaşlar. Crash verdi. Crash verdi. Bu videoyu yani göndereceğim artık. Crash verdi ama ne yapalım yani. Göndereceğim her neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayınız.